Merhabalar, Sima ben. on yedi aylık Mert'in annesiyim. Sizlere bugün pankek pişirmenin püf noktalarını anlatacağım. Bebekler için pankek yaparken mümkün olduğu kadar az un kullanmayı hedefliyoruz. Bunun nedeni de bebeklerin midesini unla doldurmak yerine daha çok yumurta yemelerini sağlamak. Mesela iki kaşık un koyarsanız bebek onun yarısını yiyecektir. Yumurtanın yarısını yemek, yemiş olacak. Onun yerine daha az un koyarsanız bütün yumurtayı bebeğinize yedirmiş olursunuz. Size pankek yapımında kullanabileceğiniz un çeşitlerinden bahsedebilirim. Normal un kullanabilirsiniz. Tam buğday unu kullanabilirsiniz. Yulaf unu, badem unu, kinoa unu, kestane unu, arpa, çavdar, dilediğiniz unları kullanabilirsiniz bebeklerinize pankek yaparken. Sadece tam tahıl ürünlerinin e, demir eksikliği durumunda sakıncalı olduğu hakkında bilgiler var. Doktorunuzla bununla ilgili görüşürseniz daha net bilgi sahibi olabilirsiniz. Pankekleri tatlandırmak için bebeklere şeker kullanmıyoruz bildiğiniz üzere. Bunun yerine elma, armut, şeftali, mevsimine göre muz gibi meyveleri kullanabilirsiniz. Keçi boynuzu unuyla tatlandırabilirsiniz. Kuru meyveler de kullanabilirsiniz pankekinizi tatlandırmak için. Bir yaş altına süt kullanmıyoruz bildiğiniz gibi. Bir yaş üstünde ise keçi sütü, inek sütü kullanabilirsiniz doktor kontrolünde olmak kaydıyla. Pankek yaptıktan sonra tavanızı mutlaka ısınmış olması gerekiyor. İyi ısınmış bir tavaya bir iki kaşık kadar hamurunuzdan dökersiniz. Ee, daha sonra da üzeri göz göz olana kadar bekliyorsunuz kısık ateşte. Altı yanmadan hiç dokunmuyorsunuz üstü göz göz olana kadar. Daha sonra spatula yardımıyla çevirerek diğer tarafını da pişirebilirsiniz.